Geldi tavşan boku geldi.
Ne diyorsun lan sen?
Yepyeni bir Kaptan Bozdu serisine daha hoş geldiniz efendim. Bugün sizlerle tavşan boku setini inceliyoruz.
Lan a**ımı zıpzıpı.
beş bin yüz V P eder mi? Evet, tüm ekonomik sorunları, siyasal sorunları ve bilmem aile dertlerini bırakıp bu sete yoğunlaşıyoruz.
Kime ne soktuk, kimin ne kuyruk acısı var onu da bilmiyorum ama.
Ve bu arada arkadaşlar sizler de klasgame aracılığıyla ucuz ve güvenilir bir şekilde bu tarz skinlere sahip olabilirsiniz. Yandaki kazık parana yazık. klasgame kardeşim, buyur gel. Gel. Şimdi arkadaşlar ben pislik olsun diye sadece Vandal ve bıçağı alacaktım. Bunların ikisinin zaten dört bin sekiz yüz küsür V P olduğunu gördüm. Zaten set beş bin yüz V P la, üç yüz V P daha koyak, şunları da alak bari, ne yapayım. Aldım hadi. Heh, bir de bunun da geliştirmesi varmış. Ay götüm. Ee, Vandal'ın geliştirmesi yok mu? Bunun da yok. Tamam, bunlar tamam normal B P skill. La bu ne oğlum, bunu niye getirdi bunlar? Kanala abone ol, videoyu beğenmeyi unutmayın, haberiniz olsun yani. Bak bu tarz videoların devamı için haberiniz olsun. Kaptan bozmaya devam ediyor. Arkadaşlar bu oyun zattırı zor zor şeyler getirmeye başladı artık yani. Bundan önceki setin güzelliğine bak, bir de şunun pırtlığına bak. Gerçekten inanılmaz. La burada Arapça bir şey mi yazıyor?
Kitapta yazıyor, kitapta.
Abi crossplay diye sormayın diye bütün crosshair'larımı Discord sunucumda verdim, haberiniz olsun. Belki vurdurur ya, belki vurdurur. O ne oğlum?
Senin ayakkabından su içilir abim benim.
Tepemde lan, tepemde. Ay anana.
Ersin Üskün.
Ben anlamadım.
Abi sen de bir s**nden anlamadın.
O sayede tek başıma giriyorum ya.
Amına koyayım.
Amına. Öldü ben. Gelin lan. Ananı arvadını. Aslanlar geliyor, aslanlar.
Ay amına.
Ananı arvadını. Adama hava desteği geldi orada. Heal geldi adama. Lan kendini pusuya düşürdün.
Hareketlere bakalım. Hareketlere bakalım. Hareketlere bakalım.
Ya tamam ee sensin gerizekalı he. Lan gerizekalı. Bizim çocuk sinirlendi, o da shotgun çekmiş. Bak bak. Bak bak bak, bak sinirlendi bak. <laughs> Sen lord takılsaydın ki şu.
Beni biliyorlar ya.
Seni niye biliyorlar oğlum? İçinde plakam var, nereden bilecekler? Geliyorum ölmezsen.
Senin ta ananı avradını Memleketi soydun.
Orrrr. Onlara pislik olacağım şu an. Gel. O da öldü, gel gel. Helal lan size, nice. Sıkılıyorum arkadaşlar, bunu alıyorum gerçekten. Bu judge oynayanlar beni bayıyor artık. Yeni vandalımla bir mide çıkam hele. Sam. Allah'ım ne oluyor ki sabah sabah ne oluyor? Eyvah. Sakin ol. Helal. Allah'ım ne oluyor? A ya lanet bir pislik bu oyun ya bu. Gene beş kişinin içinden ben öldüm ya. Ah. Beraber. Beraber işte bu. Sen ve ben, biz bu işi bitirdik. Attın mı buraya? Aman buraya da smoke at. Nerede ya o?
Sizden ayrı.
Oğlum bunlar kaç kişi A'da lan?
İkisi de burada, ikisi de burada, ikisi de
<laughs> Lan arka. Hop.
Bir.
Adam selam verip evine çıktı lan. Helal lan. Helal, nice. Şimdi bu ne arkadaşlar? Bu içinden ruhlar mı do- dolanıyor? Acaba oyunun bize burada katmak istediği şey ne?
Aa açılıyor kanka aslında.
Hani tavşan nerede?
Burada oynamaya devam edeyim ben.
Bunun neresinde tavşan? Ben onu anlamadım.
Bir daha yapmaz.
Kız arkadaşım nerede benim?
altmış iki mi yazıyor şurada? Tavşan altmış ikiden tavşan mı yaptınız? Bu zaten bu bu sete de o yakışırdı. Sana da bu yakışır. Bir meleği andıran yar, sevdim diye kandıran yar.
Beş çek.
Vur onu. Kaçmış, kaçmış, kaçmamış. Nasıl yemedi lan? Oha. Vay pezevenk. Doğuştan shield'lı. Allah'a emanetsiniz.
Ağzıma yedim.
Pislik herif, pislik herif, senden nefret ediyorum.
Deyin. Çık çabuk.
Allah. Çünkü nereye gidiyor? Birader nereye gidiyorsun? Bizim çocuk tekrar arkaya.
Heaven, Raze alırlar bu arada Heaven'dan.
City city city.
<laughs> Helal lan sana ki sen busun.
Heaven'da, Heaven'da, Heaven'da.
Aklı selim bir kişi var takımda. Diğerleri lay lay lom. Lay lay lom
Ben yok.
Ya ben botu yedi ya.
galiba bana göre değilmiş.
Heaven'da şu an.
Hoppa şinanay hop. Helal, çok iyi beyler. Al neydi babuş içine doğru. Gülüyorum katula katula. Adamın attığı smoke'a hele bir bak da.
Vent'e dikkat edin, göstermeyin. Gösterme. Vent'e gösterme.
Tamam tamam göstermiyorsun. Tamam sakin ol birader, anamızı sövmediğin kaldı. Baba benim.
Benim anama söyleme bak.
Flashladım flashladım. Lan oğlum. Buna koyayım ya.
<laughs> Namus G G.
Bir saniye hadi let's go.
Lan.
Vent'te vent. Amına koyayım.
Lan bu kim lan? Kim lan bu? Arkamdan ulti sesi geldi. Ben dedim lan ben mi yanlışlıkla açtım ultiyi? Tavşansın. Hadi tavşan seti, tavşan boku. Helal lan oğlum sana. Okul sütü zeka küpü işte busun sen.
Paraları
Sizin ben ananızı çık ya, yap ekstranı benim yerime de vur. Aynen öyle. Aynen öyle, böyle bir adamsın sen. Spectre'yi aldın çıktın. Adamın kafasına flashla vursaydın. Onu katarak etseydin.
Sarmaları var.
Katarak ameliyatı yapsaydın ona.
Bence hiç
Oh my godness.
Ananın amı.
Tamam seni tahmin etmem, seni tahmin etmem.
What's going on?
Zaten çözemem.
Nice. Ya da bu imalı bir set mi? Seni tavşan gibi zıplatırım rakibe he?
Bir canım var aga.
Öldüm birader.
Lan satmadı lan bak.
Sen de oradasın birader. Buraya gel. Kaçabileceğini mi sandın tavşan setinden, gel buraya. Ben yurt dışına gideceğim arkadaşlar çünkü orada herkes eşitmiş.
Yurt dışına gideceğim ben.
Kuzey abim öyle diyor.
Hiçbir yere gidemezsin. İzin vermem.
Ama bunlara hak edecek ne yaptım ya ben?
Dön dön bro.
Bravo br ah lan oğlum çocuğu az kaldı. Övüyor, övdüğüm adam iki güne ölüyor yani. Böyle bu kadar da pislik bir şey olamaz ya. Sen iyi, şşş, sakin ol. Sakin ol birader.
Allah kahretmesin ya.
Helal, eline sağlık. Yılan balığı soktu sanki çocuğu. Bir an eğimi böyle oldu bak. Bakın bakın bak pisliğe bak.
Yeter artık canına yanayım be.
Erkan abim ne yapar bu sobaya vuracağım ha. Bak ne yapar bunları ya. Aha sayda ulti attı. Eyvah eyvah. Ne oluyor? Yedi yedi o ultiyi. Yedi o da elbow.
Elbow galiba.
Helal lan sana.
Nice lan.
Raze'de vandal vardı kanka. Nerede öldüyse oradan alırsın. Oğlum Raze'i sen vurmadın mı? O köşedeki Raze değil miydi işte?
Raze miydi o?
Oğlum adam vurdu, adama bilmiyor.
Oğlum ben size kaç kere diyorum içip içip şu oyuna girmeyin amına koyayım ya. Bu Paskalya için gelen set miydi la bu? Bu o muydu? Tavşan mavşan o ayak mıydı? Ananı arvadını, ananı arvadını ne olur? Bu çocuk değil, ağır lurk geliyor şu an. Bak ağır lurk geliyor şu an City'den bak. Ne dedim? <laughs> Lan oğlum çocuk ya. Yazık lan sana. Omen ve bir iç. Gelir misiniz A'ya? Bir sars, bir flash, bir flash attın, uçtum vurdum hepsini. Uçtum, bitirdim bu oyunu. Bitirdim bu oyunu. Ha, ben bunu bırakıyorum. Vandal da vermeyeceğim rakibe. Öleceğim çünkü arkadaşlar. Gidiyorum, Allah'a emanetsiniz.
Ee, adam yok sonra.
Bile bile yandı yüreğim.
Lan Spike bizde.
La birader Spike burada, siz ne yapıyorsunuz?
Geldim oraya.
Spike bende beyler, Spike bende.
Cypher'ı vursana. Geldi Cypher sen.
Şerifim var. Lan yüz on vurdum lan, ölmedi. Oğlum adam, rakipler manyak, kırk canı var Cypher'ın. Hadi oğlum vurun vurun, yiyin onu.
Yiyeceğiz mi?
Onu ikiye bölün. Hop. Güm. <laughs> City City bir canı var. Helal. Elinize sağlık. Abi ben daha ne yapayım, anladın mı arkadaşlar? Yani güzel takım, güzel takım. doksan dokuz arar mı? Arar. Kaptan Immortal iki olmak istiyordu ve yayınlarda bunu deniyordu sürekli. Ve sen, sen hala yayınlara gelmiyor musun kardeşim? Twitch kanalımı takip et ve bildirimleri aç. Nice. Woo! Let's go guys. doksan dokuzda kalmamam lazım. Hadi. Hayır. <laughs> Bahisler kapandı. Karın telefonunuzu falan diyor. Ne diyor bu?
Ekonominiz nasıl? Hiçbir şey yok maalesef. Yani sen ayağının üstünde durmazsan sözü meclisten dışarı.
Ekonominiz nasıl? Çok kötü ya, şu an inanılmaz. Çok kötü. Telefonunu çıkar bakın. Telefonunu. Okula yemek yiyecek param yok.
Gerçekten.
Telefonunu sat, yemek ye.
Telefonunu sat.
<laughs>
Biz, biz çalışamayız. Biz çalışamayız.
Niye oldu? Ağlamaktan başka bir şey yapamıyorsun ki zaten.
Donkey monkey. Donkey monkey. Donkey monkey. Donkey monkey monkey junkie monkey.